Ben uyanalı bayağı oldu. Kahvaltımı yaptım. Şimdi bir soğuk kahve içeceğim. Ütü arası verdim. Sonra da bir market alışverişi yaparız. Onları gösteririm. Sonra da hediyeme sıra gelir. Eskisi gibi evde pazar vloglarına devam. Şimdi alışverişimi göstereceğim. Yüzüm gözüm şiş. Sadece bir kapatıcı sürdüm ve hafif bir allık. Kendime daha gelemedim. Seslerim hala kötü gördüğünüz gibi. Uyuyorum, uyanıyorum, kalkıyorum, işte bir şeyler yiyorum falan. Böyle hep miskinlik, hep böyle miskinlik modundayım. Şimdi dediğim gibi aldıklarımı bir göstereyim size. Direkt poşetten bakalım. Bu ekmek zaten benim favori ekmeğim. Hani sürekli bunu alıyorum ve dolaba koyuyorum. Seven var, sevmeyen var. İki tane şöyle kereviz aldım. Kerevizin ben yemeğini yemiyorum. Çok kokuyor bana. Şu şöyle tezgaha koyacağım. Çok kokuyor bana. O yüzden çiğ bir şekilde yoğurtla karıştırarak yiyorum. Bu sefer de salatalıkla bir tarif yapacağım. Şöyle mor lahana alacağım. Aldım. Alacağım diyorum. Aldım ve haftalık salatamı yapacağım yine tupper kabına. 3 tane de şeftali. Bir yoğurt aldım. Mayonez ve ketçap aldım. Tabii ki vazgeçilmez. Maden suyu. Salata için atom marul. Şöyle birkaç tane de, kaç tane var bilmiyorum, 6 tane galiba armut aldım. Portakal <laughs> mevsimi açılmış. Portakal aldım 5 tane. Fıstık ezmem bitmişti. Fıstık ezmesi aldım sütüne.
Süt aldım. Migros markalar bu arada geri gelmiş, güncellenmiş sanal markette 2 tane aldım. Muz aldım. 4 tane ama bunları biraz bırakacağım. Olgunlaşsın. Çünkü çok yeşil. Ve salatalık almıştım. Bu da bayağı gelmiş ya. Yarım kilo almıştım. Dolaba bakmaya üşendim vallahi, evde vardı ama ne kadar kaldı diye. Bayağı gelmiş. Neyse. Birazdan onlarla da bir şeyler yaparız. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Salatamı yapıp bu hafta böyle kuru baklagilli, hani işte barbunya haşlayıp mercimek haşlayıp o şekilde salatalar yapmayı planlıyorum. Bunları ben bir yerleştireyim, geleyim. Evet, annemin doğum günü hediyesi. Bana erkenden aldığını söylemiştim. Şurada garanti belgesi var. Bunu nasıl alacağım bilmiyorum. Size gösterdikten sonra alayım. Bu kişisel blenderlardan ben istiyordum. Yani almayı düşünüyordum. Sonra annem dedi ki sana böyle bir şey almayı düşünüyorum. Dedim tamam olur. Sonra birkaç baktık falan fiyatlarına. Aslında Arzu'munki de çok güzeldi. Ama indirime düşmüştü bu. Bu ne bu arada? Bakalım bu neyi çıkacak? Şöyle bir şey çıktı içinden. İndirime girmişti. Hemen dedik alalım. Yani aradı bana sordu. Olur mu alayım dedi. Ben de tabii ki dedim yani. Marka fark etmiyor çünkü. Zaten bayağı minik bir şey. Şurada kullanım kılavuzu. Markası Tefal, zaten gördünüz. Ama başka bir şey yok. Bakalım şimdi birleştirelim. Hem de yer kaplamayacak bir şey. Her zaman böyle elimin altında olur ve ben de sağlıklı tarifler yaparım. İçecekleri zaten çok seviyorum yapmayı. Şöyle yapayım. İçecekleri seviyorum. En azından kendim de yaparım. Ve daha kolay bir süreç olur. Bu işte şeyin kapağı. Şunun. Yaptıktan sonra yanımda okula da götürebilirim. Mesela öğle yemeklerine ya da kahvaltılara yapıp götürebilirim. Şimdi bakacağız. Nasıl çıkacağını bilmesem de. Tamam. Şu ok var iki tarafta da. Şunu şöyle çıkartayım. Şöyle iki tarafta da ok var. Onu soktuğunuz anda çevirince kilitleniyor. Şöyle yapayım.
Ama böyle de takılıyor. Şimdi anladım, tamam. Bu şekilde tam oturması. Tamam. İnşallah çıkmaz bir şey yaparken. Şunun ne olduğuna ben bir bakayım. Şimdi fişe taktım çünkü bu evde biraz prizler sıkıntılı, konum değiştirdim. Şu şekilde kapağını kapattım. Şöyle arasında da lastiği var. Bu da çıkabiliyormuş. Ama ben şu an hani çıkartmakla uğraşmak istemiyorum. Kullanım kılavuzunda öyle yazıyordu. Bir ara kurcalarsam daha detaylı öğrenirim. Bunu çıkarıp yıkayabiliyormuşsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra da direkt yıkamanızı öneriyorlar. Kuru bir şey kalmasın diye. Sonra bunun böyle buralarda düğmesi yok gördüğünüz gibi hiçbir yerde. Şu şekilde üstten bastırdığınızda çalışıyor. Diğerleri gibi düğmesine basıp beklemiyorsunuz. Yani çok da fark etmiyor. Allah. Şöyle. Sonra buradan bunu çıkardığınızda bu şekilde kapağını söküp ardından kendi kapağını takıp bir yere taşıyabilirsiniz. Ve şöyle de bir aparatı var. Bununla da iki başlığıyla da şu aralarını yıkarken temizleyebiliyorsunuz. Ona yardımcı olması için bu şekilde bir başlığı var. Şimdi ben bunu yıkayacağım. Belki akşam bir içecek hazırlarım kendime ya da yarın kahvaltıya bir içecek hazırlayıp götürebilirim okula. Ama bunu yarın deneyimleyeceğimi sanmıyorum. Çünkü yarın sabah nöbetçisiyim. O kadar erken kalkıp hazırlamakla uğraşmam. Belki akşam deneriz. Belki de yarın akşam deneriz, bilmiyorum. Anneciğime de teşekkür ederim buradan tekrar. Eski Busem geri döndü. Haftalık salatamı yaptım ve dolaba koydum. Bayağı oldu. Göstermeyi unutmuşum. Bayağı dağınık dolap. Şimdi de şöyle kereviz rendelemiştim. Salatalık da alacağım ve bir karışım yapacağım. Yani bildiğiniz kereviz salatasını salatalık ekleyerek, limon ekleyerek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bunu göstermemiştim. Dün annemle çarşıya çıktığımızda almıştım. Minik bir çanta, bence gayet kibar. Okula giderken bir telefon, cüzdan, anahtar yeterli <laughs> sığabilecek boyutta. Ve bunu 100 liraya, 109 liraya aldım. Bence bu şekilde bir çantayı bu fiyata bulmak bu devirde Güzel bir avantaj diye düşünüyorum. Hemen kaptım. Bir tane kalmıştı. Şimdi bir şeyler atıştırayım. Salatamı yaptım. Onu yiyeyim. Sonra da bakım belki yaparız. Belki çekerim, bilmiyorum şu an. Çünkü birazcık yorgunum.
İkinci günden selamlar. Şimdi Agora'ya geldim. Hatice'nin bebişine hediye yapmıştım biliyorsunuz ama yarın da onu görmeye gideceğim. Ve bir şeyler alayım istiyorum. Şimdi birkaç yere bakacağım. Bakalım ne içime sinerse onu alacağım. Makyaj benim yine akmış. Pançoya girelim. Burada çok düz şeyler var ya. Çok tatlı ama çok düz ve çok renkli. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Ne? Şimdi eve geldim. Hediyesini de aldım Alya Kuş'un. Bir de şöyle bir, bu ne diye geçiyordu? Elsiva Home'un çamaşır spreyini aldım. Bunu Gamze Kaya'da görmüştüm. O Çakra'nınkine yakın kokusu, hatta kalıcılığı da güzel deyince ben de denemek istedim. Bakalım. İnşallah memnun kalırım diye düşünüyorum. Şimdi birazcık dinleneyim. Sonra bakım yapmak istiyorum aslında ama dehşet yorgunum. Biraz yarınla ilgili planlarıma bakacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Öyle. Şimdi denedim ben bunu. Bildiğiniz bebek ıslak mendilleri gibi kokuyor. Şöyle pudra kokusu bu. Ben beğendim yani, mis böyle ferah ferah, tam böyle bebiş bebiş <laughs> koktu ev. Yastığa sıktım şu gri tüylü yastığımı. Bakalım kalıcılığını da şu an söyleyemem. Kalıcı olduğunu test edebilirsem söylerim size de.